Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him away.
Bugün gnar oynayacağız. Pa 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 pa. Dün böyle bir 10 yıllık oyuncaklarımı falan buldum. Şey dün demişim, birkaç gün önce. Çatıda kutular vardı, dedik ki lan bu kutuları bir açalım, içinden ne çıkacak? Beyblade çıktı. Böyle Batman tasoları çıktı böyle. Oyuncak arabalar çıktı. Çok güzeldi ya. Ama Yu-Gi-Oh kartlarımı bulamadım ya. Yu-Gi-Oh kartlarımı arıyordum ya. Of, Yu-Gi-Oh kartlarım nerede ya? Yu-Gi-Oh kartlarımı çok özledim. Vallahi yani çok özledim. Aşırı özledim. Yani bulsam böyle sergi yerine koyacağım. Böyle bir kab alacağım onlara. Böyle cam bir kab alacağım. Kimse dokunamasın diye ama bulamıyorum. Biz küçükken mahallede Yu-Gi-Oh kapışması yapardık. Yu-Gi-Oh kartlarını çat yapardın. Ters düz seçerdin öncesinde. Çat yapardın. İkisi de ters gelirse hop bizdeydi. Ben genelde tersi seçerdim.
Şimdi ufak bir bantla her zaman kazanan tayfa yorumlarda kendini belli edebilir mi?
Ya bizim zamanımızda bant yoktu abi. Öyle bir şey yoktu. Daha o teknoloji gelişmemişti yani. Bant mant yoktu. Şey vardı. Bilek hareketi vardı. Vururken şöyle yapardın. Elini şöyle yapardın. Şöyle vururdun. Bu tarafa düşer, şey tam tersine düşerdi. Garip bir matematikti. Tasocular kazanacak. <laughs> Şey böyle bak bak. Çarpsız jungle oynama videomuz hemen anlaşılan popülaritesini kazanmış. Karşıdaki Lee Sin de büyük ihtimalle onu deneyecek. Kolay gelsin kardeşim benim. Eminim güzel bir sonuç alacaksın. Bu çar çok küçük ya. Yordle. Yordle olarak geçiyor değil mi bu? Aa, ne kadar tatlı. <laughs> Allah aşkına. Oha, CTRL altın bile var. Ben gnar oynamıyorum ki hiç. Gerçi benim çoğu şampiyonumda CTRL 6 var ya. CTRL 6 basınca oluyor yani. Lulu kalkan var mı kanka? Evet, hadi video açalım. Merhabalar efendim, ben sakalları biraz kesilmiş ve kıvırcık Rasher. Bugün Jungle'da gnar oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Ooh, we can of the night.
We can on the night, don't worry about a thing. Don't worry.
Aranızda sabah makamını bilenler vardır. Sabah makamı zaten adı yakın, sabah namazının makamıdır arkadaşlar. Türk sanat müziğinde bol bol makamlar vardır. Mesela Hicaz, Rast, Nihavend, bir de Sabah.
Ne vardı başka?
Bayağı var, bayağı makam var.
Küfür Hicaz. Ha, çok var ya.
Sabah da bunlardan birisi. Sabah diye bir makam. Bu makam genelde sabah namazının makamıdır. Yani şöyle ki o sabah ezanının farkını bilirsiniz diğer ezanlara nazaran. Çok daha etkilidir, anladın mı? Çok daha yanıktır. Çok daha hüzünlüdür. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hep bu makam, anladın mı? Böyle bir hüzün. Diğerlerine göre diğerleri daha mesela neşe barındırsa bile bu direkt hüzün. İnsanı çok efkarlandırır. Gerçekten. Ezan makamları çok muazzamdır. Yani güzel okuyan imamlardan dinlemenizi tavsiye ederim. Fena bir şey yani. Genelde zaten Türk sanat müziğiyle uğraşan çoğu insan makamlara hayrandır. Aa geldim geldim geldim. Gir. Bismillahirrahmanirrahim. Ignite atıldı. Tamam. O arkadaş öldü. Öldü de ölmedi galiba ya. Ah, ah, ah bedava lan. Tamam. Ah yavaşladı. Ne bu hitbox. Bu olay saçmadır. Flash atmama rağmen yedim onu. Tamam sonunda öldü de. Hepsi bana geliyor. Geçmiş olsun. Aa, manası yok lan bunun. <laughs> Nereye geliyor kanka? Bak şimdi aklına geldi. Lan manam yok, kaçın lan. Bu saçmalıktır. Söyleyeyim az önce. Oğlum niye bastın? Adama olduğumuz yeri afişe etti Lulu. Evet bir odun arkadaşımız sığır. Evet ben sığırım. Tamam. Güzel flash'ini aldık. Ölmez bu herhalde. Ya da ölür mü? Bir şey diyeceğim. Ezreal'da neden bitkinlik var? Ben şu an oturdum bunu düşünmek istiyorum yani.
Bu aralar sinik giriyorlar ya AD carry'lere.
Şifa da yok Blitz'te.
Biri geldiği zaman avantajlı konuma geçiriyormuş. Ben alışkın olmadığım için girmiyorum ama.
Aa bir dakika. Doğru doğru evet. Bu aralar bitkinlikle girilen videolar gördüm ya. İnternette efsane araştırmalar yapıyorum. Size çok güzel videolar çekeceğim. Hatta bir tane içerik vardı öyle. Daha yapmadım onu. Bir tane içeriğimiz var abi. Bitkinlikli cin. Efsane oluyor AD carry'de. Onu da çekeceğim. Onun nereye gitti Q lan, gördünüz mü? Şimdi gelelim oyuna. Oyun başlamış gene hemen ürünlerimizi ekranda göstertelim. Ayağı çabuk ürünüyle girdim. Ve bu oyunda böyle en ideal Gnar build'ini size göstereceğim. LoL'ün en son yeni yaması 10.13 yamasında Gnar'a buff geldi. E'si bufflandı. Bu yüzden de bir Gnar videosu çekeyim dedim. Bayağıdır da oynamıyorduk şimdi açıkçası. Gnar çok eğlenceli bir şampiyon. Gerçekten çok zevk verici bir şampiyon. O yüzden hepinizin en az bir defa oynamasını tavsiye ediyorum. Yapacak çok şeyiniz var. Şampiyondan sıkılmıyorsunuz. Çok aktif, mobil bir şampiyon yani. Bence hiç oynamadıysanız bir defa deneyin. Benim hatırıma dene oğlum işte ya. Şimdi rün olarak buna ayağa çabuk rünüyle de girebilirsiniz. Saldırıya devam rünüyle de girebilirsiniz. Ya da yenilmez rünüyle de oynayanlar var. Yani isabet kısmındaki her şeyle oynayabilirsin, rahat ol. Genelde solo topta oynanıyor ama jungle'da da inanılmaz kolay dönen bir şampiyon. Yani oyunun başından beri gram zorlanmadım. Hep canım fulldü yani. O yüzden jungle'da oynamanızı da tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim Char'a. İlk başta Q fullleyeceğim, ondan sonra W fullleyeceğim, en son E fullleyeceğim. Build olarak genelde buna off tank kasarlar. Bazı durumlarda saldırı hızı kasanlar var, AP kasanlar var. Ama biz burada en ideal build'i göstereceğiz. Biz burada en ideal... Bak şimdi bak, hain pusuya bak. Arda hazır mısın Arda? Bak, bak, dünyadan haberi yok Ezreal'ın.
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var, ultim var.
Ultine gerek kalacak mı bakalım.
Kalacak asist istiyorum.
Ya sen çok bak.
Bak şimdi bak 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 bak.
Bir <laughs> de gülüşe bak. Allah senin belanı vermesin ya. Adam bile güldü adam ya. Dur dur dur, yapma şimdi, şen videosu falan çekerim şimdi. Millet hazır değil, yapma. Ah. Tamam hadi çek beni. Bak bak çektin şu an. Şu blitzler var ya. Şu en odun blitz kafasıdır. Bunu yapmayın. Bak böyle kulenin altına kadar kaçıyor böyle. Ondan sonra Q atıyor. Bunu ben de düşündüm. Kaçtım işte. Bunu düşünme yani. Başka bir şey düşün. Şeyi düşün mesela. Senin böyle düşündüğümü fark ettiğimi anladığın için kaçacağım yere at mesela. Ben olsam öyle yaparım. Ha, bu adam benim böyle yapacağımı biliyor. O zaman ben de fake yere atayım. Anlamaz. Böyle düşün. Bak Shen asistle nasıl... Ne oluyor lan? Mide ulti geldi. Ben niye burada bekliyorum? Kimse de söylemiyor ya. Aman bir...
Bu Fiora bir...
Ezreal seni öldürmezsem bak bu oyun seni 150 defa öldüreceğim. İzle. Base atmamı engelledi. Şu an çok sinirliyim. Aa, Fiora'ya bak lan.
Tamam abi. Topa gank bekliyorum o zaman.
Bekle tamam, ben middeyim.
Fiora SS, Fiora SS dikkat.
Hop. Öldü. Aha öldü. Öl ama. Öl ama.
Geldim, geldim. Bir pislik yapacağım ona.
Kanki gel de.
Çok uzağım sen, onu şey yapma.
Tamam da ben öleceğim galiba ya.
Ölmedin, ölmedin. Yok, yok, yok.
O oyun oynayan insanlar ne kadar saçma ya.
Hop. Aa, öldüremedim.
Oh shit, oh shit ya yapma işte, tam W'ye bastım ya.
Yapacağım. Aa, öldüremiyorum.
Eren öldür, Eren onu öldürmeden geri gelme. Eren. Mavimiz var mı? Şükür ki mavimiz var. Bu da güzel bir şey. Aa, artık o da yok galiba ya. Aa, bir dakika, Lee Sin alamaz ki. Bir dakika, Lee Sin. <laughs> Lee Sin harbiden çarpsız jungle dönmeye çalışıyor. Oğlum böyle yapacağınızı bilsem video çekmem. Vallahi çekmem. Bak.
Selam.
Yani yapmayın. <laughs> Oğlum ben öldüm o videoda, ne kadar öldüğümü görmediniz mi? Allah Allah, gerçekten oyuna girip deniyorlar. İnanılmazsınız. Yapmayın oğlum, çarpsız <laughs> jungle yapmayın, çok kötü oluyor.
Kamu spotuydu arkadaşlar.
Bak böyle ağlar.
O video kamu spotuydu.
O video kamu spotuydu. Yapmayın diye yaptım ben. Şunu hep yiyorum ya. Neyse dur.
Oo, çok uzakmışsın.
Şöyle şöyle
Ultim var, ultim var.
<laughs> Allah kahretmesin ya.
Ya asist alayım ya.
Heh tamam. Tamam. Flash atmasın da. Heh, tamam.
Gel gidelim, gel bak gelmiş.
<laughs> Attığım ultiye bak. Allah kahretmesin. Ben onu bilerek attım. Adam korksun diye yaptım. Yani.
Korktu, korktu.
Çok kork. Ben olsam vallahi korkmuştum. Yani bunu kendine yapan bana ne yapmaz. Ultisini böyle kullanan bana ne yapmaz diye düşünür. Ben önceki videoda bir şeyden bahsetmiştim.
Nereye git?
Yeni bir kitaba başladım. Ondan bahsettim. Normalde ben kitap okumayan birisiyim. Bunun sebebi de zaman bulamıyorum açıkçası. Yani kitap okumak yerine başka şeyler yapayım diye düşünüyorum. Mesela şey diye düşünüyorum. Kitap okuyacağıma sahilde yürürüm diye öyle bir düşüncem var.
Genelde de öyle yapıyorum zaten, sahilde yürüyorum. Ama dedim ki bir defa dedim bir kitap okuyayım dedim. Kitabın adı Hiç Kaybetmiyoruz diye bir kitap. Ve kişisel gelişim kitaplarını çok seviyorum. Yani romanlardan ziyade böyle bilim kurgu falan tarzı fantastiklerden ziyade kişisel gelişim kitapları çok daha güzel oluyor bence. Size de tavsiye ediyorum bu arada. Kendinizi geliştirmek için vesaire okuyabilirsiniz. Mesela ben hitabetle ilgili bir kitap okumuştum bir ara. Onun dışında işte bu insanın mutlu olmasıyla alakalı bir kitap bu. Nasıl mutlu olacaksın ya da mutlu olduğunu nasıl anlayacaksın? Esas ana teması bu. Gerçekten yani mesela ara sıra kendinize sorun. Neyi yaptığın zaman mutlu olacaksın? Sınavda YKS, LYS adı neyse AYT sınavı da bilmiyorum, bir sürü var. Biz girdiğimiz zaman SBS'ydi adı ama şimdi ne yaptılar bilmiyorum. Yani onu kazandığın zaman mutlu olmuş olacak mısın? Allah kahretsin. Tamam. Bir topçuk gel.
Aradığınız kişiye şu anda
Allah Allah kahretmesin, attığım topçuya bak ya. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Mesela o kitapta şey diyordu. Hayaller ve hedeflerin farkından bahsediyordu. Şöyle ki mesela şey diyordu. Kendine iki soru sor diyordu. Birincisi ne olmak istiyorsun? İkincisi de ne istiyorsun? Birisinin cevabı ya Allah, bir de geri dönüp bakıyorsun ya almış mıyım diye ya. Öldün sen ya. Ben niye bu kadar yavaşım? Bir de ayakkabım var güya ya. Ölmedi o sen ya, git. Abi birisi ne olmak istiyorum dediğin zaman genelde doktor, avukat, sosyal hizmet uzmanı, aşçı, hukuk, avukat, neydi, hakim, ne bileyim bilgisayar mühendisi bir şey olmak istersin. Ama ne istiyorum sorusu çok daha kapsamlı. Ne olmak istiyorum'a nazaran. Mesela şöyle ki ne olmak istiyorum? Bir hedef. Diyorsun ki doktor olmak istiyorum. Evet, bu hedefin. Ama bu bir hayal değil. Hayal nasıl olur biliyor musun? Hayal şöyle olur. Ben kalp doktoru olacağım ve ileride yapay kalbi geliştireceğim. Ve dünyada bir ödül kazanacağım. Mesela bu bir hayal. Bu bir hedef değil. Yani birisi ne olmak istiyorumun cevabı genelde hedef oluyor. Ne istiyorumun cevabı hayal oluyor. Çünkü daha kapsamlı. İstediğin şey daha kapsamlı. Sadece doktor olmak istemiyorsun. Doktor olduktan sonra şöyle şöyle bir hayalimi gerçekleştireceğim diyorsun. Mesela futbolcu olup Milan'a transfer olacağım. Bu bir hayal. Futbolcu olmaksa bir hedeftir. Anladın mı? Yani o yüzden bence kendinize bir hayal belirleyin. Lan beni ittirme. E attım, ittirdin. Herkes ölmüş. O zaman biz de ölelim.
Geldim. Geldim. Hayır yo.
Gel, gel abi. Tamam da ben öldüm galiba.
Ah. Tamam. Tamam, içinde dursam ne yapabilirsin? Şöyle bir de W koydum mu sana?
Oo.
Bak yine çıktı bak.
Hasarın iyiymiş ha.
Abi bırak abi vallahi. Yani anlayacağınız hayal kurmaktan korkmayın. Demek istediğimin esas teması, ana fikri budur. Gerçekten korkmayın. Gece yattığınız zaman abi 10 dakika geç uyuyun, hayal kurun. Peki ben ileride abi bunların bunların olmasını istiyorum.
Hayaller ruhu besler arkadaşlar.
Anladın mı? Kurun, hayal kurun. Yani çünkü yani çok yaşadığımız dönem, yaşadığımız coğrafya bazı şeyleri yapmak için imkansız olabiliyor ama en azından hayalleriniz var. Anladın mı? Ve imkansız değil aslında. Hiçbir şey imkansız değil. Şimdi gelelim bahse... Oğlum yıllardır base atmıyormuş gibi hissediyorum. Şimdi karşıda Aurelion Sol var ama bu ne oğlum? 1'e 5 gidiyor bu adam. Şimdi direkt Karabalta'yı bitireceğim çünkü çok param var ve ben zenginim. Şimdi Karabalta'yı bitiriyoruz. Dediğim gibi off-tank kasacağız. Aa, Katarina'dan harika bir plies geldi. Ezreal'dan da güzel bir ulti geldi. Ben bu adamı keserim. Arda, ben bu adamı keserim. İzle şimdi. İzle canım benim. Arda. Bak dedim ama. Bak dedim. Bismillah. Oha ne oldu? Lan bir karabalta çıktım.
Sert. Çok sert.
Ha bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa like atabilirsiniz ve yeni kanalımı açtım. Valorant kanalını açtım. Hatta bu akşam 6.30'da yeni video gelecek büyük ihtimalle. Valorant kanalıma hepinizi bekliyorum. Sıfırdan demir elosundan elmasa kadar kasacağız Valorant'ta. Yeni kanalımdan haberiniz yoksa yeni kanalımın adı Rasherino. Açıklama kısmına falan linkini de koyarım. Ya da internete, YouTube'a da yazabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Oraya da gelin. Aa, Trabzon'u unuttum ya. Sonra diyorlar ki abi Trabzon... Rasher da çok değişti ha. İyice Trabzon'u falan da unuttu. Ah, sana yardım ederim ben. <laughs> Önünden çekildim.
Ultim 19.
Oh shit. Önünden çekildim ama bu olmamalıydı galiba. Yardım lazım. Oynar mıyız burayı?
10 saniye ulti. 10 saniye ulti.
Oynar mıyız burayı?
10 saniye sonra ben de geliyorum.
Nasıl kaçıyorlar? Tamam, birini daha çektiler. Tamam da. Blitz sen gel buraya. Sen hiç oraya gitme aslan. Tamam. Tamam. Oynarız burayı. Bir arkadaş öldü. Tamam.
Onu öldürür müsün sen?
Öldürdüm tabii ki de. Tabii ki de bak baba bak tabii ki de bir de.
Gelsene bana. EM4. O, ne yapıyorsun lan?
Geliyorum hurra. Dur la dur gel bismillah. Yok ben buna yetişemem. Yetişemem yani.
Gel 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 yetişiriz. E atacağım.
Ey mi atacaksın? Tamam geliyorum. Dün Barış Özcan'ın bir videosunu izledim. Uykularını, rüyalarını kontrol edebilen insanlardan bahsediyor. Abi aramızda var mıdır öyle? Gerçekten rüyasını kontrol edebilen insan var mı? Çünkü olabiliyormuş ve gençlerde daha büyük bir olasılıkla oluyormuş bu. Yani gençler daha çok rüyasını kontrol edebiliyormuş sıklıkla. Abi çok güzel bir olay değil mi ya rüyanı kontrol etmek? Yani ben edemiyorum. <laughs> Ben o sığırım bu konuda, evet beceriksizim. Ha öldü bu. Tık öldü, öl öl. Bir de son saniye ulti atıyor fukara. Ya sen ya ben gideceğiz koçum. Tamam. Mio gitti. Oh shit. Tamam.
Tamam. Şöyle. Kaç. Kaç. Kaç babo. Niye geri döndüğümü bilmiyorum ama tamam. Kaçarım. Fiero çok aç. Fiero çok aç. Fiero. Yok öyle bir şey. Ne? Au au. Hayır. Ha, ha.
Kaç bana yaklaş.
Ha.
Ulan.
Ah, Fiora seni var ya öldüreceğim ya.
Ulan.
Şimdi donmuş balyozumuzu da çıktık. Evet hala ayakkabıyı bitiremedim ama iki tane item çıktım. Ama para öyle, yapacak bir şey yok. Yani 3200 param var. Allah aşkına kıçı kırık Merkür mü alayım yoksa donmuş balyoz mu alayım ya? Sen olsan neyi alırsın şimdi? Şey ya, az önce söylediğim şey, rüyalarını kontrol edebilmek diye bir şey varmış, biliyor musunuz? Yani rüya görürken rüyada olduğunun farkına varıyorsun ve istediğini yapıyorsun.
Gel gel gel.
Çok iyi değil mi oğlum? GTA oynuyormuş gibi. Çok havalı. Kata ölecek. Kata öldü. Kata'nın buff'ı Blitz'e gitti. Blitz'ten o buff'ı alırım senden aslan par. Kaçma. Kaçmak yok. Kaçmak yok.
Yine efso bir hareket yapacağım.
Yine oğlum o ultiyi biz kullanırdık ya. Ya al işte çift.
Oh,
Şu yaptığın hareket var ya. Şu yaptığın.
Kili, kili gerçekten bilerek aldıysam linçlesinler beni. Gerçekten bilerek almadım.
Oğlum gün neydi ya?
Bunu kanıtlayamam ama.
Gün ateşi var. Normal Alman ya. Adamın 3 canı var.
Neyse 6-1 olmuşuz. Dıgırlayan'dan Trabzon'a selam. <chuckles>
<laughs> Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ejder neymiş? Oo, alev severik.
Geldin mi?
Geldim. Biz zaten alev alıyoruz. Allah ne oluyor lan?
Komboya bak.
Oğlum sektirdiler bizi. Dur dur dur. Lee Sin gel lan buraya.
Evet.
Cukkalandı. Biri cukkalandı.
Oy. Sert.
2 de 2. Penta gelir mi? Penta gelir mi, ne diyorsun?
Hazırım penta efekti vermeye.
Hazırım penta. Aa, bu adamın 2 Aurelio. 3 seriye bağlı değil oğlum. 3'te 3.
3'te 3. 3'te 3.
Oğlum Aurelio'nun 2 Aurelion'muş. Bak şimdi. Koruyacağım. Bizimki ölmez zaten de. Bir de kaçmaya çalışıyor.
4'te 4.
4'te 4. Eren, eğer rüyanı kontrol edebilseydin ilk görmek istediğin rüya ne olurdu?
Abi dev gibi bir konser verdiğimizi görmek isterdim ya.
Şimdi şov yapma. Yani ne görmek istediğini burada herkes biliyor.
Ciddi diyorum.
Şov, şov. <laughs> Yok yok, şaka yaptım. Yani umarım şaka yapmışımdır. <laughs> Ben de konser görmek isterdim ben de kesinlikle. Hazırsak.
Kapayım mı?
Arif'in başlıyor mu? Hayır şimdi değil.
Haydi Arif başlayalım.
Haydi Arif. Tamam. Bak.
Tamam. Lee Sin neredesin lan? Oğlum Lee Sin arkada bir yerde kaldı. Aa, Lee Sin Lee Sin.
Burada.
Tak.
Geldim.
Tak. Of of lan ne güzel ultiydi. Şöyle bir şey yok. Aurelion Sol kaçıyor. Aurelion Sol kaçıyor. Yine zekice bir plays mıydı o? Aurelion Sol kaçtı görmediğimiz. Baba baba baba. Bir de kaçmaya çalışıyor.
Kovala kovala.
Çakal nereye gidiyor lan? Gel buraya. Gel buraya. Tamam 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 tamam. Base attığını zannediyor şu an burada. Yok burada değilmiş. Nerede lan bu? Aa.
Aa, burada Ezreal var. Burada Ezreal var.
Tamam ben buraya pusu kurdum.
Akıllarıyla dalga geçiyorum. Aa, ooo, hareketlere bak.
Ana lan kaçın lan ben yokum. Aa.
Aa, no.
Gittin Eren. Eren gittin.
Yo yo, ölmedim ölmedim. Hiçbir şey olmadı.
Tamam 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 sorun yok o zaman. O zaman bence bir problem yok şu anlık. Oh shit.
Oh.
Aa, lan öldük biz öldük beyler öldük galiba.
Hayır, kaçtın kaçtın kaçtın.
Aa yok henüz değil.
Gel bana üstüme bas.
Oh shit. Oh oh oh.
Oha. Oha.
Oğlum ne oldu lan orada? Beşi birden. Yani eğer sana bir şey söyleyeyim mi? Yanımda bir Miss Fortune olsaydı orada bir wombo combo'yu hareket yapardık ya.
Doğuyorum.
Ölümün dansı aldım zaten. La yavaşlamadı.
Daha gitme ama.
Tamam yavaşlatıldı. Tamam o flash mı? Flash da at. Tamam. Ah öldü la bu.
Oy.
Tamam. Fiora nerede? Fiora. Ah Fiora ölü.
Geldim geldim.
Fiora ölüyse bu arkadaş öldü. Devam devam oynat devam. Şöyle şunu da atalım şuraya. O da öldü. Gel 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 o da öldü.
Nasıl ya? Tamam öyle.
Tamam. Öldü bu da. Şimdi baron. Şimdi baron. Şimdi baron. Where is my fucking...
Şimdi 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 şimdi.
Aa, herkes ölü. Herkes ölü. Boş ver. Herkes ölü. Gel burada burada burada. Oğlum nereye gidiyorsun Eren?
Şöyle yapalım.
Hadi. At. Atla. Allah kahretmesin seni Eren. Allah gir diye bir saat bekledim. Neyse tamam öldü bu arkadaş. Nereye lan? Vur. Vur. La öldürecek beni vur. <laughs>
Nice.
Oğlum niye E atmadın orada ya?
Ben de şeyi bekledim. Yaklaşmasını bekledim ya.
Aha. Aha.
Ne yapıyorsun lan deli?
Oğlum ultiler geliyor. Evet. Ne oluyor lan Ezreal? <laughs> Blitz'e bak. Oğlum çok kötü bir yerdeyiz şu an.
Çarpın var mı?
Var çarpım var. Yok var mı? Ah çarpım var mı? Çarpım varmış.
Stun atacak Aurelion Sol.
Vay çaldınız he. Lan oğlum ne yaptınız lan? Şöyle kafasına basıp diğer tarafa geçtim. <laughs> Tamam, evet. Gitti bu.
Ya bunu yapma moruk işte.
Gitti bu. Bak şimdi, bak şimdi ben sana planı söylüyorum. Ne yapmışız? Ha, 4 tane alev. Alev ruhu bizde. Baron bizde. Şimdi ayrı ittirme. Buna İngilizce'de ben biliyorsun West'te bayağı e-sporla ilgilendim.
Yes, yes.
Yes, of course man. Yeah, sure.
Challenger 620 L.
Yeah, challenger. Yurt dışındaki takımlarda bol bol oynadım biliyorsun. Şimdi splitting pushing yapıyoruz arkadaşlar.
Ha.
Ayrık ittirme. Tamam. Tamam. Tamam, bak şu an bu iki arkadaş bana odaklandı.
Bunlar.
Bana odaklandıkları için öleceğim.
Biz de split pushing yapıyoruz burada.
Splitting pushing yok şu an. Cushing mushing yok şu an kardeşim.
Kanka
<laughs> Şu an cushing mushing yok. Bizim katayı dümdüz ettiler çünkü. Lan ne yapıyorsun lan? Aa, tamam, birini öldürdüm, kaçtım ben.
girebilirsin, ultim var.
Pushing mushing.
Allah kahretsin, ne yaptım?
Tamam, evet, devam edebiliriz. Hocam devam edebilirim. Şimdi topa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bu canla base atmak yok. Aynen aynen böyle. Aynen böyle öldü mü o? Öldü büyük ihtimalle. Şıp. Aynen öyle. Bu güzel ulti için teşekkür. Asisti böyle böyle topluyorsun ha. Yemin ediyorum sana.
Yok, ben orada fight'a devam ederiz diye hızlıca gelmek için.
Şimdi oradan gitme Blitz. <laughs> Blitz de odun, tam odun Blitz ya. Oh, 427 AD, 232 zırh, 160 büyü direnci, 51 de AP. Her şeyimiz var. En tatlı build.
Ezreal'ın
Şimdi baron bitmeden fight çevirmemiz lazım Eren.
Tamam.
Bu oyunu kaybedebiliriz. Şu anda zaten kaybediyoruz yani. Garip bir şekilde.
Evet, bir tane kulemiz var. Ha, 3'müş pardon.
Geldim. Geldim. Mid'e geldim.
Tamam, bu beni çekecek.
Gir. Gir gir. Gir sen ona.
Za.
Sen ona gir. Biz buradayız. Tamam.
Abi şuraya ufak bir destek lazım.
Tamam, biz Aurelion Sol öldü. Aurelion Sol ölmedi lan. Aurelion Sol nasıl ölmedi?
Of, sıçram da yokmuş. Kata hadi kata.
Tamam, öldürdüm. Ben birini öldürdüm.
Helal.
Blitz de öldü. Hadi abim. Evet. Selamun aleyküm lan. O W olmadı. O W pek olmadı.
Q, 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 şunu Q.
Yok ki Q'm. Tamam, bu arkadaş ölür en azından.
Kaçması çok zor ha nereden? 10 saniye sonra doğuyor.
Alacaksın onu he. Bak. Bak. Oha, Fiora harbiden oyunu bir... Oğlum sen ekmeğe ekmek banıp falan mı yaşıyorsun, hayatını sürdürüyorsun? Ne yapıyorsun sen?
<chuckles> Ekmek arası ekmek.
Yemin ediyorum ekmeğe ekmek banıp yer bu ya.
O kadim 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 alıyorlar, kadim alıyorlar.
Yer. Evet kadim alamazlar şu an. Gel gel gel. Gel. Şu an inanılmaz sinirliyim, gel. Siz buna basıp girin, ben böyle sert bir giriş yapacağım. Ortama sert bir giriş yaptım. Oh shit. Ya oğlum ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya. Tamam da. <laughs> Güzel fake'ti. Eren neredesin lan? Heh. Eren gözüm seni aradı lan.
Buradayım buradayım.
Tamam. Tamam.
<laughs> Lee Sin çok komik oynuyor ya Allah için. Çok komik oynuyor ya. Ya ne yaptı oğlum az önce? Deli ya, tam bir zır deli ya. Tam tam. Oha Fiora ne yapıyorsun lan burada? Kanka ben item beğeniyordum. Fiddle bayağı hayvan köpek çıktı. Fiora kokusu buraya geldi Fiora. Ha Blitz'e bak. Blitz de oyunu bitir. Bak bak. Vay. Oğlum oyunu bitireceksin lan, koş. E öldün. E öldün be yavrum be. Oğlum Aurelion Sol skillini, uçma skillini açsa oyunu bitirecek. Bizim bunların niye haberi yok?
Top var.
Vay, birileri baron alıyor. O zaman biz de böyle bir selam verelim dedik. Güzel. Güzel. Evet, bir arkadaşımız şöyle öldü. Oyunu bitiriyorlar.
Bu bize lazım.
Oyunu bitiriyorlar. Aa, bitti lan oyun.
Vallahi bitti lan.
Ah bitti be.
Aga be.
Aga. <laughs> Ay bir de lavuk kolaydı nar yazmış ya. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Birkaç tane daha video atacağım. Meta ile alakalı şu an en buff'lı olan, son yamada buff gelen şampiyonların videolarını çekmeye çalışacağım. Rasherino kanalıma da abone olun. Hadi görüşürüz, bay bay. Öptüm.